Ya sen hemen onu süpürmeden niye kaldırıyorsun? Bir dakika durur musun? Süpüreceğiz ya hayatım. Ya niye ya?
Ver.
Al şunu. Halı üstünü süpürmeden halı kaldırılır mı?
Tamam. Süpürdüm.
İyi süpürdün mü?
Evet, her tarafı süpürdüm. Hiçbir yer kalmadı.
E niye geliyor bir daha?
Süpürdüm ya, bir daha süpüreceğim. Evi mi sileceğim?
Hadi daha süpürmedin mi?
Süpürdüm.
Ver onu bana, ver. Bir yere bir yere. Ver. Ya ne yapıyorsun? Ver şu. Bir dakika benim.
Ulan bir dur.
Bir evi süpürdün mü sen?
Süpürdüm.
Hayır, ben ses duymadım. Hemencik bitireceksin işi. Al şunu. Al şunu. Süpür evi. O halıyı ne yapıyorsun? Ya bir dakika bırakır mısın? Seninle iş yapan da kabahat.
Tamam, süpürdüm.
Ömer tut şunu. Tut. Seni Allah ıslah etsin. Tut şunu. Öyle değil, böyle. Ay. Kendi başıma yapsam yorulmazdım bu kadar. Dur. Dur. <laughs> Kapı aç, aç onu. Vallahi
Evi süpürdüm ben, süpürdüm. Her tarafına bak. Bir yer kalmadı.
ben sana güvenmiyorum. Elektrik suyu süpürge sesi duymadım ki ben.
Sessiz çalışıyor bu.
Oy Allah'ım, oy. Ay bir dur, bir dur, bir dur. Bunları silkeledin mi?
Süpürdüm. Hepsini yaptım.
Şu ko ay kapat şunu. O kol şey yastıkları silkele.
Ya niye oraya koyuyorsun? Oraya şuraya koyar mısın? Yedin mi ekmeği? Ah! Ya! Kocaman yastığı da almış ya. Al hadi al. Tamam ya.
Durmuyor. Bunlar burada, buraya koyalım hayatım. Aa, ne oldu? Buraya koy şunları, duymuyorum.
Al şunu. Dur dur. Tamam hadi. Tamam. Ay onu ben süreyim, sen sil ya.
Tamam.
Dur. Aşkım aşkım dursana, ne yapıyorsun?
Ben size demedim mi?
Bir dakika, arkamdan sileceksin. Bekle.
Arkamdan mı sileyim?
Bekle.
Ama benim ayaklarım ıslanıyor böyle.
Sen ne yapıyorsun?
Arkamdan sil demedin mi?
Öyle mi dedim? Bekle.
Nasıl dedin?
Dur bekle. Ben süpüreyim, bekle bekle.
Arkamdan süpürüp sil demedin mi? Bak yeni öğrendim bunu da. Böyle her yeri siliyorsun. Başım dönmeye başladı ama. Burası tamam.
Ya bırak. Oyun mu oynuyorsun?
Başım dönmeye başladı. Neredesin? Aktarda.
Ya. İndiririm ha.
Neredesin?
Ya onlar onun yastığı değil, oranın yastığı. Bir insan eline hiçbir iş yakışmaz mı arkadaşım ya? Ya ne yapıyorsun Türkçe yapmasana be. Dur dur.
Bak çekil ayağının altından ezeceğim şimdi sinek gibi.
Allah. Ayağına bir terlik.
Giysene ben sileyim.
Aa, çok sağ ol söylediğin için. Ayaklarım saatten sonra söylüyorsun.
Ya
Terlik nerede?
ben siliyorum, sen toz yapıyorsun ya.
Bu sevda.
İnan var ya, Yiğit senden daha güzel temizlik yapıyor canım oğlum.
Evet. O yüzden bundan sonra iyi temizlik yapacaksın. Beni çağırma. Arama beni.
Aramazsan arama ya. Gel buraya, buraya gel.
Bez nerede bez?
Dur şu halıyı serelim gel.
Bekle bir dakika.
Ya çok... <laughs> Gelsene.
Ya bekle.
Bir iş bitmeden niye öbür işi alıyorsun?
Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna.
Allah'ım.
Oğlum dönsene.
Dur şuraya.
Bırak ucunu bırak.
Ay.
Gel bak. Dön şimdi. Dön.
Hayır ya.
Dön dön. Bir de böyle dön.
Niye dönüyorum?
Hoşuma gitti. Harika şimdi. Az geri çek.
Oy başım döndü. Ay.
Git git geri git geri git geri git.
Ben tek başıma yaparken bu kadar yorulmuyordum. Dur. Ay.
Çek geri.
Ay iyi öyle iyi.
Değil mi? Sen şunu al. Yerine koy. Ne oldu?
Ne yapıyorsun ya?
Dur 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 dur. Dur.
Ne yapıyorsun?
Camı siliyor, sen ne yapıyorsun hayatım? Eee ben de temizlik yardım istemeyecektin. Sen kaşındın.
Bir daha isterse bir olsun. Ay beni öldürdün artık. Daha evin bir kısmını bile yapmadık.
Kısmı kısmını yapmadık. Bitti bitti. Evin temizliği bitti.
Tabii canım, bitti bitti.
Bak ben siliyorum. Ovala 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 ovala.
Aynı şeyi her yere sürüp durma.
Evet. Ziyan mı olsun?
Ay Allah'ım.
Yok ya. Hep israf, hep israf ya. Ben her tarafı masanın her tarafını sildim.
Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim. Her yere sürme bak. Al sana yenisini vereceğim.
Ben bunu çeviriyorum da arkası duruyor. Bak tertemiz.
Ver şunu. Tek tek. Ver.
Dur burnumu sileyim de yalnız.
Ne bunu o temizlik bezi ya? Aman aman. Ömrümü yedi benim ömrümü.
Bak her yerini sildim.
Baştan savma yapma. Güzel yapar mısın?
Beğenmiyorsan kendini beş tut. Allah Allah ya.
Seni tuttum ya. Daha ne istiyorsun? Oy. Allah ne güzel.
Her taraf tamam.
Kaldı güzel. Nereye tamam?